Alo.
Poyraz abi?
İsa, çıktın mı lan? Ne çabuk.
Yok abi, hala içerideyim. Telefon buldum.
İsa arıyor. İçeride telefon bulmuş. Ben sana bir şey diyeyim mi? Bu bir aya kalmaz, tünel kazar, yine kaçar oradan.
Sevsek sevsek konuşma. Sor çocuk nasılmış hadi.
İsa nasılsın oğlum? Annenlerle konuştun mu?
Önce onunla konuştum da burada moral eksikliği var Poyraz abi. Acil moral ve motivasyona ihtiyaç var.
He. Ne gibi yani?
E onu da sen bulacaksın işte. Ya karamsarlık esir almış burayı. Paçalarımızdan umutsuzluk akıyor.
Tamam. İsa. Bak şimdi şöyle yapıyoruz, iyi dinle. Ben söyleyeceğim, sen orada tekrar edeceksin. Anladın mı? Oralarda böyle bir sandalye var mı üstüne çıkabileceğin?
Var Poyraz abi.
Güzel.
Sevgili kader arkadaşlarım.
İçinde bulunduğumuz bu umutsuzluk ortamında başımızı öne eğmemiz isteniyor bizden.
Bir konuda bakanlığımızın yaptığı çalışma neticesinde yayınlanan talimatname aşağıdaki gibidir.
Her insan umut içinde doğar. Fakat sonra hayat insanları umutsuzluğa sürükler. Dünyanın bu kötü gidişi sebebiyle ne yazık ki stoklarımızdaki umudun tükenmek üzere olduğunu fark eden bakanlığımız
Gerekli tedbirleri almış ve Kanada'dan çocuklarımız için
yirmi bin ton umut ithal etmiştir. Fakat yine ne yazık ki umut tacirleri bu umutları çalmayı başarıp Afrika ülkelerine satmış bulunmaktadır.
şu durumda
Elinde fazladan umudu bulunanların döviz bürolarına koşturmamaları, mümkünse en yakınları ve komşularıyla paylaşmaları ve stoklarımızda az miktarda kalmış olan umutları çarçur etmemeleri,
bakanlığımızca hazırlanan Geleceğe Güvenle Bakış adlı rehber kitapçığı edinmeleri, birlik ve beraberlik içinde hareket etmeleri,
safları sıklaştırmaları, çömmek olarak tabir edilen ve genellikle otogarlarda gözlemlenen oturma şeklinden uzak durmaları,
dertli dertli of çekmemeleri.
başlarına ödül konmuş aramızdaki umutsuzları ihbar etmek suretiyle toplumumuza huzur, refah, mutluluk getirmeleri önemli rica olunur.
Sevgili kader ortaklarım, içinizdeki umut ışığını söndürmeyin.
Unutmayın ki gecenin en karanlık anı...
Güneşin doğmasına en yakın andır.
İsa, nasıl oldu? Gözler dolu dolu oldu mu?
Millet perişan oldu Poyraz abi. İki kişiyi revire kaldırdılar.
İyi, çok güzel, çok güzel, çok güzel. İyi, hadi iyi geceler oğlum, konuşuruz.
Seninle gurur duyuyorum.
Niye ki?
Bilmem.
O zaman bir öpücüğü hak ettim.
Ettim be.
Oh, bir de buradan. Oh, gel artık. Bakayım.